Merhaba, ben Orhan. 2 ay önce akut lösemi tanısı aldım. Bu videoda size akut löseminin nasıl kesinleştiğini anlatacağım. Aslında bu hastalığı çok erken fark ettik. Çünkü uzun süredir düzenli kan testleri yaptırıyordum. Ben 140 kiloydum ve 55 kilo verdim. Bu süreçte sağlığıma çok dikkat ediyordum. Her ay kan tahlili yaptırıyor, vitamin değerlerine baktırıyordum. Her şey aslında rutin bir kan testinde başladı. Her ay sonuçlara bakarken doktorum bir gün bazı değerlerinde gariplik fark etti. "Bu değerler normal değil, seni araştırma hastanesine yönlendireceğim" dedi. O an çok şaşırdım çünkü kendimi kötü hissetmiyordum. Sadece halsizlik vardı. Ertesi gün Sefaköy'deki Biruni Hastanesi'ne gittim. Orada tekrar kan verdim. Detaylı test yaptılar. Sonuçlar çıktığında hematoloji doktoru ciddi bir durum olabileceğini söyledi. O an içimde bir şey koptu. "Ne oluyor bana?" dedim. Orada artık lösemi şüphesi netleşti. Bir yandan inanmadım, bir yandan da iyi ki kontrol ettirmişim dedim. Çünkü fark edilmeseydi belki çok geç olacaktı. Aileme söyledim, çok zor bir andı ama herkes hemen yanımda oldu. Doktorlar hızlıca kemoterapiye başlamam gerektiğini söyledi. O günlerde korku, endişe, belirsizlik hepsi bir aradaydı. Ama aynı zamanda ben bu hastalığı yeneceğim diyordum. Bazen hayatın bizi zorlaması aslında bizi kurtarır. Eğer her ay o testleri yaptırmasaydım belki bugün burada olmayacaktım. Bir sonraki videoda ilk kemoterapi günümü ve o süreci anlatacağım.